Merhaba arkadaşlar. Bugün 10. sınıflarda yamukta uzunluk konusunu işleyeceğiz. Aydın Yayınları'nın ders işleyiş modüllerini kullanacağız. 5 nolu modüldeki testlerden iki tanesini çözeceğiz. Dersimize geçiyorum. ABCD yamuk verilmiş. Paralel alt taban 6, 8, 17 verilmiş. A açısıyla B açısı 90 derece verilmiş. İster D'den yan kenara, ister de C'den yan kenara paralel çizebilirsiniz. Ben C'den çiziyorum. Buraya paralel çizdik arkadaşlar. Burası X ise burası da X. Burası 8 ise burası 8. Burası da 6. A açısı alfa ise B açısı beta ise alfa artı beta 90. Bu verilmiş bize. Paralel olduğu için burası da alfa. Alfa artı beta 90 ise burası da 90. O zaman burada dik üçgen olduğu için 6, 8, 10 oldu. Bunun toplamı 17 idi. O zaman x 7 kaldı. İkinci soruya geçelim. ABCD gene yamuk verilmiş. X, x artı 3 uzunluklar verilmiş. Yan kenarlardan bir tanesi tabanlara dikse, yani şu açılar 90 derece, biz buna dik yamuk diyoruz. Çevresi sorulmuş. X'i bulmamız gerekiyor. C'den aşağı bir dik iniyorum. Burada bir dikdörtgen oluştu. Burası x ise burası da x. Tamam, x artı 12 idi. Burada 12 kaldı. Burası da x artı 3 oldu. Şu dik üçgeni kullanacağız arkadaşlar. Pisagor'dan da yapabilirsiniz. X artı 3'ün karesi artı 12'nin karesi artı x artı 11'in karesi diye. Bu 5, 12, 13 özel üçgenidir. Yani x dediğiniz 2'dir. 2 yazdığınızda burası 5 oldu. Burası 13 oldu. Burası 12 oldu. X 2 geldi. Çevreyi bulmamız istenmiş. Çevreyi bulalım. X 2 olunca burası 2 artı x artı 2, x 2 idi 5 artı x artı 12 14, x2. Tekrar burası 13. Buradan eşittir. 2, 5 daha 7, 14 daha 21, 34. E seçeneği olarak bulduk. Diğer sorumuza geçelim. ABCD yamuk verilmiş. Bu EF aynı zamanda orta tabanmış burası. Paralellik verilmiş. Eşitlik de verilmiş. 4, 3 verilmiş. Şimdi hemen şu üçgeni kullanarak arkadaşlar, yani ACD üçgenini kullanarak burası 4 ise burası direkt 8'dir. Şimdi aynı mantıkla ABD üçgenini kullanarak burası 7 ise burası 14'tür. AB dediğiniz 14, CD dediğiniz 8. Bunlar çarpmanız istenmiş sizden. Çarptığınızda 112 olarak bulursunuz.
Yine ABCD yamuk, eşitlikler verilmiş. Paralellik de verilmiş. X'in kaç olduğu sorulmuş. Bulalım. Önce şu üçgende benzerlik kullanalım. ACD üçgeninde 2'nin 8'e, 2'nin 8'e. Yani burası 2K ise burası 8K. O zaman burası 6K oluyor. Aynı şey burada geçerli. Burası 2A ise burası 6A olmalı. O zaman 3A'ya 3A olacak. Şimdi aynı benzerliği burada kullanıyorum. 3A'nın tamamını 8A'ya oranı eşittir X'in 24'e oranı. 3 katı 3 katı X direkt 9'dur. İçler dışarıda yapabilirsiniz. ABCD yamuk. BK 2 birim verilmiş. DC 4 verilmiş. Burada hemen şu kelebek ya da papyon dediğimiz olay 2'ye 4, yani 1'e 2. O zaman burası K iken burası 2K'dır. Şimdi artık 2K'nın tamamını 3K'ya oranı eşittir 10'un tamamı x artı 2'ye oranı. K'lar gitti. 5 katı 10. 3'ün 5 katı 15. X artı 2 eşittir 15 ise x buradan direkt 13'tür. Yamuk verilmiş gene paralelmiş. AB ile CD paralelmiş. AB ile CD paralelmiş birbirine. AD ile BC'nin toplamı 20'ymiş arkadaşlar. Şimdi burası AE x olsun. FB de Y olsun. Şimdi burada paralellikten dolayı bu açılar AA ise burası da bu üçgen ikizkenar oldu. Burası x artı 4 ise burası x artı 4 oldu. Burası da BB olursa gene Z kuralından burası B olur. O zaman burası Y artı 4 ise burası da Y artı 4'tür. Bunları vermiş. AD uzunluğu yani x artı 4 artı BC uzunluğu yani Y artı 4 eşittir 20'ymiş. Buradan x artı y eşittir 12 olarak bulunur. Biz AB istiyoruz. AB dediğimizde arkadaşlar bizim x artı y artı 4. X artı y 12 idi. 12 artı 4'ten 16 olarak bulunur. Diğer testimize geçiyoruz arkadaşlar. ABC'de yine dik yamuk. Bunlar paralel birbirine. Yamuk ters dönmüş burada. Dikmiş. Burası orta taban. 10 verilmiş, 4 verilmiş, eşitlikler verilmiş. X kaçtır diyor. Buradan direkt uzattığımızda arkadaşlar Bu bir orta tabandır. Nasıl burası tam ortası, burası orta, burası 5, burası 5'tir. Yine paralellikten dolayı bunlar üçü de birbirine paralel. Şu Z kuralından dolayı burası da eşit olacaktır. Haliyle bunlar eşit. Burası 5 ise burası da 5 oldu. Orta taban 5 oldu. Orta taban neydi? Alt tabanın üst tabanın toplamının yarısı bize orta tabanı veriyordu. Buradan x'i 6 olarak buluyoruz. Dik yamuk verilmiş. Burada bir oran verilmiş bakın. DE 2DE 5 tane EA eşitmiş. O zaman DE'ye 5K, EA'ya da 2K diyelim. Bunu uzatıyorum şu şekilde. Aşağıya doğru birleştirdim. Şurada küçük bir kelebek oluştu. 5K'ya 2K. 5'e 2 o zaman burası. Şurası 21 oldu öncelikle. Sonra gene Z'den dolayı bu açılara A, A derseniz bu açı da A olur arkadaşlar. O zaman X'e X oldu. X direkt 21 oldu. Bakın ikizkenar üçgen. X direkt 21 olmuş oldu. ABC'de gene yamuk verilmiş. Gene oran EB, EC'nin 3 katıymış. Buraya K dersek buraya direkt 3K kalır. EB. 12 verilmiş, 10 verilmiş. Bizden X'in kaç olduğu sorulmuş. Bulmaya çalışalım. Bunu böyle uzatıyorum gene aynı az önceki soruda olduğu gibi. 1'e 3 ya da 3'e 1 ise 12'ye 3'te 1 direkt 4'tür. Gene Z'den dolayı açılar A, A ise burası da A'dır. O zaman burası 10 ise bunun da 10 olması lazım. X artı 4 10 ise X direkt 6 gelmiş olur. Bu kalıp bir sorudur arkadaşlar. ABCD yamuk paralellikler verilmiş. A ile D'nin açıortayları daima dik kesişir. Çünkü toplamları 90 derecedir. B ile C'nin açıortayları gene dik kesişir. 90 derecedir. Ve burası orta tabandır arkadaşlar. Bunu uzattığınızda bu bir orta taban olur. Sebebi buradan paralel çizdiğinizde Z'den dolayı bu açı AA ise buradan burası da A olacak. Bununla bu eşit olacaktır. Yine bunlar paralel olduğu için bunları D, D derseniz burası D olacaktır. Bununla bu eşit. Bakın orada bir muhteşem üçlü oldu. Orta taban olmuş oldu. Sonra AD artı BC 14'müş. Yani buraya biz x dersek burası x, burası da x'miş. Aynı şekilde bunlar da eşit. Buraya y dersek burası y, burası da y olur. Yani 2x artı 2y 14 verilmiş. X artı y 7 oluyor. O zaman orta taban dediğimiz bakın burası x artı 3 artı y. Yani x artı y artı 3'ten 10 geldi orta taban. Bizden A olsun, C olsun. A artı C bölü 2 orta taban yani 10'u verecek bize. Buradan da A artı C 20 olarak bulunmuş olur.
7 verilmiş. X var, diklik var, açıortay var. X kaçtır diyor. Burada açıortay diklik oluşturduğu için hemen bunu tamamlıyorum arkadaşlar. Çizdim. Şimdi bunu niye tamamladık? Bu açıortay aynı zamanda dik olduğu için bu üçgen bir ikizkenar üçgendir. Yani burası da burası da birbirine eşittir. Yani bunlar birbirine eşittir. Burada yalnız bir oran daha verilmiş bakın. AB uzunluğu AD'nin 2 katıymış. Biz buraya A dersek X dediğimiz yer 2A olacak. O zaman bunlar eşit olması için bunun da 2A olması lazım. İkizkenar üçgen oldu çünkü. O zaman burası da A oldu. Tamam. Buraya da A bulduk. Burası 90 ise burası 90 oldu. Bakın şu üçgende, dik üçgende hipotenüs ait kenar ortay. 7 eşit ayırdıysa o zaman muhteşem üçlü. Bu da 7 olmalı. Bu da 7 olmalı. O zaman bu 2A dediğimiz yer 14 oldu. Burası 14 ise burası da 14. Yani bizim x'imiz 14 olarak bulunmuş oldu. Geldik diğer sorumuza. EC EB'nin iki katıymış. EB'ye A dersek EC 2A. EF'ye B dersek AF 5B. X kaçtır diyor. E'den tabanları paralel çiziyorum arkadaşlar. Tabanları paralel çizdim. Şimdi şu üçgende B, C, D üçgeninde benzerlik yapıyorum. A'nın 3A'ya, B'nin de 6'ya. Buradan 2 katı 2 katı direkt B eşittir 2 olarak buluyoruz. B'yi 2 olarak bulmuş olduk. Artık şu küçük üçgenle şu üçgen kelebeğe göre benzerlik yapacağız. B'ye 5B. 5 katı 2'ye 5 katı 10 bizim sorumuz olmuş oluyor. Görüşmek üzere arkadaşlar.